Arkadaşlar merhaba. Bugün ben bugün ben Aysma ile beraber bir özet videosu çekiyorum. Video, video, video. Kitabın adı, kitabın adı Gölün Mayası. Nasrettin Hoca.
<laughs> Ay.
Anladığın yerlerde bana sorarsın, tamam mı?
Anlamadığım yerleri demek istedim.
<laughs> Evet. Na- Nasrettin Hoca'nın komşuları iki huy edinmişler. Biri yaş ağaçları kesmek, diğeri bilmediği konular hakkında konuşmakmış.
Ay silgim düştü.
Bir şey olmaz, al. Nasrettin hoca.
Neyse ben silgisiz de kullanabilirim kalemimi.
Nasrettin Hoca artık bu huyları bırakmaları için bir yaş ağaç bulmuş. Köylülerin yanına gitmiş. Yaş ağacın bir dalına binmiş. Ve bindiği dalı kesmeye başlamış. Köylüler, aman hocam düşme, düşersen yaralanabilirsin demiş. Aysma da kitabın resimlerine baksın istiyorsan. <laughs> Gözlerini kocaman yapıyor. <laughs>
Düşmüş bir Nasrettin olsa bakın arkadaşlar.
Evet. Nasrettin Hoca onu dinlememiş, kesmeye devam etmiş. Ve sonunda dal kesilmiş, hoca düşmüş. Nasrettin Hoca onları söyleyen kişinin yakasını tutmuş, bırakmamış ve şöyle demiş. Sen benim düşeceğimi bildin, öleceğim günü de bilirsin. Komşu ne diyeceğini bilememiş. Biraz beklemiş. Bir bakmış Nasrettin Hoca'nın yakasını bırakacağı yok. Söylemiş bir şey. Söyleyeceği şey de her gün yolda yürürken olduğu bir şeymiş. Nasrettin Hoca'ya şöyle cevap vermiş.
Yolda giderken eşeğinin ayağı iki kere tökezleyecek. Birincisinde canının yarısı, ikincisinde tamam gidecek demiş. Nasrettin Hoca eşeğini kaptığı gibi yola koyulmuş. Nasrettin Hoca yoldayken bir kere tökezlemiş, ikinci kere de tökezlemiş. Nasrettin Hoca kendini yere bırakmış ve düşmüş. Bütün köylüler dağlardan bir sedye almışlar. Onu evine götürmüşler. Ama Nasrettin Hoca'yı tanısalar da evinin nerede olduğunu bilmiyorlarmış. Biri hayır sağdan gidelim, diğeri hayır soldan gidelim diyormuş. Nasrettin Hoca başını sedyeden kaldırmış. Ben sağ iken şu yoldan gidiyordum demiş. Nasrettin Hoca'nın söylediği yola doğru gitmişler. Ondan sonraki gün Nasrettin Hoca her zamanki gibi pazara gitmiş. Pazarda birisi kuş satıyormuş. Kuşun adı papağanmış. Tamam tamam. Ama basmayacaksın.
Bay bay arkadaşlar.
Papağanı elli akçeye satıyormuş. Nasrettin Hoca niye bunu elli akçeye satarsın demiş. Sonra komşusu cevap vermedikten sonra evine gitmiş. Hindiyi aldığı gibi pazara gitmiş. Pazarda şöyle konuşmuş. Bu elimde gördüğünüz koca kuşu yüz akçeye satıyorum demiş. Yanındaki papağan satan adam gülmüş, sonra söylemiş. Hocam, <laughs> hocam,
Ben bu taraftan gideceğim.
bu koca kuş hiç yüz akçeye satılır mı?
Şu tarafta. Konumuza da gösteriyormuş.
Demiş. Nasrettin Hoca'ya cevap vermiş.
Olan.
Sen elli akçeye satarsın da ben niye yüz akçeye satamayayım demiş.
Burası da
Papağancı Nasrettin Hoca'nın ne demek istediğini anlamış. Ondan da sonraki gün Nasrettin Hoca bir gölün kenarına gitmiş.
Yanında bir kazan yoğurt, bir de kaşık varmış. Kaşığı almış, yoğurda daldırmış ve suya koymuş, yoğurmaya başlamış. Yanındaki adamlar şaşırmış. Nasrettin Hoca'ya sormuşlar. Hocam hiç göl maya tutar mı? Nasrettin Hoca cevap vermiş. Ya tutarsa demiş. İşte öyle bir kitap. Şimdilik bay bay arkadaşlar.